Kardeşlerim, bugünlerde en fazla sorulan soru, devletin açıklamış olduğu, ilan ettiği iki yüz elli bin kişilik sosyal konut projesine katılmak, dahil olmak, buradan daire almak, TOKİ'den daire almak caiz olur mu? Bu meseleyi anlayabilmek için öncelikle alışveriş İslam'da nasıl olur? Mal nedir? Kısaca ona bakalım. Bir akdin, bir alışverişin sahih olabilmesi için onda olması gereken altı tane şart var. Bunlardan birincisi, akde konu olan, alışverişe konu olan o unsur, makudun aleyh neyse o mal olmalıdır. Yani bir kıymeti olacak, insanlar ondan istifade edebilecekler. Meşru bir hüviyeti olacak ki o mal olabilsin. Yani bu masa bir maldır, alınır, satılır. İkincisi, o mevcut olacak. Yani üçüncüsü, makduru teslim olacak, teslim edilebilir olacak. Yani denizdeki balık avlamadıysanız o mal değildir sizin adınıza, satamazsınız onu. Ya da havada uçan bir kuş, teslim edemeyeceğiniz bir varlık olduğundan dolayı bu akde konu olmaz, böyle bir şey satılamaz. Sonra mevcut olmalı, makduru teslim olmalı, memluk olmalı. Beşincisi mutakavvim olmalı. Yani İslam'a göre o mal olmalı. Fukaha ona mal hükmünü vermiş olmalı. İçki İslam'a göre mutakavvim bir mal değildir. Altıncısı konumuzla alakalı olan ise akde konu olan, yani alışverişte makudun aleyh olan, üzerinde akit yapılan o unsur malum olacak. Burada parada malum olacak. Parayla beraber satın almış olduğumuz o mal, mebi demiş olduğumuz o mal, o da malum olacak, bilinir olacak. Malın bilinir olması işte onun cinsini, vasfını vesairesini, evsafını, aslını bileceksiniz. İşte dairedir, ölçüleri nedir, ne kadar olacak, bunlar bilinecek. Efendim bir de para bilinmiş olacak. Yani paranın bilinir olması demek, onun ödeme vaktinin bilinmesi, miktarının bilinmesi, cinsinin bilinmesi, bunlar da taraflarca malum olacak. Yani T L mi ödeyeceksiniz, altın mı ödeyeceksiniz, ne ödeyeceksiniz, ne kadar ödeyeceksiniz, vakti ne zaman olacak? Bütün bunlar bilinmeli. Eğer bu bilinmiyorsa, yani O akitte paranın miktarı bilinmiyorsa, ne kadar ödeneceği, ne zaman ödeneceği bilinmiyorsa o zaman bu akit fasit olur kardeşlerim. Neden fasit olur diyoruz? Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir akdi yasaklıyor, nehyediyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Ebu Davud'da var. İnnen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem neha an bey'il garar. Peki garar ne demektir? Yani Resulullah aleyhisselam bundan nehyediyor. İmam Serahsi rahmetullahi aleyh Mebsudunda o garar kelimesini ifade ederken, izah ederken diyor ki el gararu ma yekunu mestural akibe. Yani sonu bilinmiyor. Sonu örtülü. Fiyat ne kadar olacak? Bir akte imza attınız, bir alışveriş yapıyorsunuz, bir daire alıyorsunuz. Sonucunda ne kadar ödeyeceğinizi bilmiyorsunuz. O zaman burada bir meçhuliyet var. Fiyat malum değil, bilinir değil. Böyle bir akit fasit olur kardeşlerim. Peki bütün bunlardan hareketle şimdi TOKİ'nin bu sistemine gelelim. Elbette önemli bir proje. iki yüz elli bin insan, özellikle dar gelirli olanlar, fakir olan kardeşlerimiz buradan daire alma imkanına ya da dükkan alma imkanına sahip olacaklar. Ama gönül isterdi ki fukaha da bu meselenin içinde olsa, İslam'a göre bir yol açılmış olsaydı buna. Kardeşlerim, bu sisteme fukaha ne diyor? Fıkıh kitaplarımız ne diyor? Bakıyoruz şimdi, devlet iki yüz elli bin kişiye konut verecek. İnsanlar katılıyorlar, şartlar var. Ödemeye bakıyoruz. Hani fiyat malum olacaktı. Bir malı aldığımızda fiyatı belli olacaktı. Peki bunun fiyatına bakıyoruz. Deniyor ki yüzde on peşin ödenecek. Geri kalan iki yüz kırk ay vadeyle ödenmiş olacak. Peki tamam, iki yüz kırk ay vadeyle veriyorsunuz. Yani veresiye oluyor geri kalanı. Fakat burada şöyle bir durum var. Deniyor ki memur maaşlarına altı ayda bir zam yapılıyor. Ocak'ta ve Temmuz ayında. Memur maaş artışları esas alınacak, zamlar esas alınacak. Buna göre idare insanların ödeyeceği bu takside ilavede bulunacaklar. O zaman kardeşlerim, ne kadar ödeyeceğiniz malum değil, meçhul oldu. Eğer fiyat meblağ itibariyle malum değilse, orada bir bilinmemezlik varsa bu akit fasit oluyordu. Yani caiz olmuyordu kardeşlerim.
Peki fukahamız neden buna fasit dediler? Neden caiz değil dediler? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir akitten nehyetmişti. İnnen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem neha an bey'il garar. Nasıl bir bilinmemezlik oluyor? Efendim şimdi bu daireyi alıyorsunuz. Şöyle farz edin, bu daireyi alırken enflasyon yüzde yedi. Yüzde yedi ile aldınız. Peki sonra orada yazıyor ki anlaşma metninde enflasyona göre ya da memur maaş zammına göre, artışa göre buna ilave yapılacak. O esas alınacak. Ona göre taksitler artırılmış olacak. Peki enflasyon yüzde seksene çıktı. Memur ödeyecek, ona göre maaşı artacak. Sabit gelirli olanlar, onlar nasıl ödeyecekler? Nereden o parayı nasıl bulacaklar? sekiz, yüzde sekiz enflasyon vardı. Bir anda yüzde seksene çıktı. O zaman astronomik bir artış var. İnsanlar bunu ödemekte zorlanacaklar. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem niçin böyle bir alışverişi yasaklamış sallallahu aleyhi ve sellem? Çünkü insanlar böyle bir akitte nizaya gidecekler. Anlaşmamazlığa gidecekler. Dolayısıyla Hanefi fukahasına göre böyle bir alışveriş fasittir. Hanefiler batıl ve fasit ayrımı yapıyorlar. Eğer aslında problem varsa batıl, vasıfta problem var, düzeltilebilecekse o zaman ona fasit diyorlar. Efendim siz onu giderirsiniz. Devlet der ki tamam ben bunu sabit bir fiyata dönüştürüyorum. O zaman bu akit sahiye dönüşür. Yani altın esas alınacak derse o zaman bu akit sahihe dönüşmüş olur kardeşlerim. Peki diğer mezhepler ne diyor? Şafii, Maliki, Hanbeli. Onlara göre batıl, fasit ayrımı yok. Peki pratik olarak buradan ne anlamamız lazım? Hanefilere göre birisi TOKİ'den bu şekilde daire alırsa o akit munakit olur. Yani kişi kabzedince, daireyi alınca bu daire onun milkiyetine geçer, onun mülkü olur. Onu satabilir, hibe edebilir, kiraya verebilir. Ama mesela yenilecek bir mal olsaydı onu yemesi helal olmazdı. Giyilecek bir mal olsa onu giymesi helal olmazdı. Yani bu şekilde tasarrufta bulunabilir. Fakat diğer mezheplere göre bu akit, böyle bir akit batıldır. Milkiyet hakkı da diğer mezheplere göre oluşmaz. Hanefilere göre bu şekilde alırsa onun mülküne geçer.
Ama fasittir, caiz değildir. Kişi böyle bir akitten dolayı tevbe etmesi gerekir. Almış olduğu o mal da habis bir mal olur. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu noktada bir nehi vardı. Kişi daireyi sattı. Oradan bir geliri var. O gelir habis, yani temiz olmayan bir gelir olur. Ne yapmalı? Böyle bir geliri sadaka olarak vermeli. Peki kardeşlerim, yüzde sekizden seksene çıktığını düşünün. Yani şimdi çok yüksek. Peki düştü yüzde seksenlerden aşağılara. Tekrar bir daha çıkacak. Yani maaşı olanlar belki ödeyecekler. Diğerleri burada zorlanacaklar. Efendim, bu sisteme cevaz verenler var. Caiz diyenler var. E kardeşlerimiz ben başka bir şekilde daire alamam diyorlarsa, o hocalara da itimat ediyorlarsa, ki bunlardan ilim sahibi olan kardeşlerimiz de var. Onların görüşlerini alabilirler mi? Biz ona müdahale olmayız. Ama alabilirler. Şöyle, mezhebul ammi mezhebu muftihi feselu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Ehli zikri ulemaya sorun. Yani kardeşlerimiz, Diyanet'in bu noktada fetvası var. Onlar alıp amel ederlerse sorumluluk kime ait olur? O fetvanın sahiplerine ait olur. Ama bize soruyorlarsa meselenin hükmü budur. Fasittir, caiz değildir. Önceki sistemlerle aynıdır. Bir şey değişmedi. Peki İslamiyet burada ne yapardı? Meçhuliyeti, fiyattaki bilinmemezliği ortadan kaldırır. Peki nasıl kaldırılabilirdi? Şöyle olurdu mesela kardeşlerim. Buradan yetkililere de söylüyoruz. Bu ülkede bu tür hassasiyetlerden dolayı devletin bu imkanından istifade etmeyen, edemeyen binler, on binlerce kardeşimiz var. Onlar da devletin bu imkanından istifade etsinler. Burada şöyle ikinci bir kalem açılabilir. Denir ki, efendim bu daire iki yüz kırk ay ödemeli şekilde satılıyor. Bir grup böyle ödeyecek. Memur maaşındaki artış esas alınarak ödeme yapacaklar. Taksitlerini, bakiyeyi böyle verecekler. TOKİ'ye ödeyecekler. Eğer bu fasit, bundan dolayı bu sisteme girmeyen varsa onlar da şundan istifade edebilirler.
Ne kadar tutuyor bu daire toplamda? Efendim yedi yüz bin lira. yedi yüz bin lira ne kadar altına tekabül ediyor? Şu kadar altına tekabül ediyor. Şu kadar peşin verecekler. Ondan sonra aylıklarını, aidatlarını, o aidat efendim her ay bir gram altın verecekler mesela. Veya iki gram altın ne kadarsa o kadar altın verecekler. Belki on gram verecekler. Artık onu devlet takdir ediyor. on gram altın karşılığı T L ne kadar? O kadar verecekler. Bu caiz olur. Ya da devlet şöyle yapar. Merkez Bankası var. Orada şu kadar birim var. Bunlar on yılın hesabını yaparlar. Derler ki bu daire beş yılda ödeniyorsa taksitler şu kadar. on yılda ödenecekse taksitler şu kadar. yedi yüz bin lira değil de dokuz yüz bin lira belirlenir. İnsanların taksitleri on yıl geçse de bir daha değişmez. Yani devlet zararın bu şekilde telafi eder. Fiyat başta malum olur. Fıkıh, İslam iktisadı hiçbir şeyi asla çözümsüz bırakmaz. Mutlaka çözer. İnşallah bu ülkede fıkıh kurulları, İslam iktisadının kurulları kurulur, müesses hale getirilir. İslam Allah'ın nizamıdır. Adalet oradadır. İslam insanın alın terini ondan daha iyi korur. Fakirin, garibin hakkını ondan daha iyi korur, daha iyi muhafaza eder. Buradan ilgililere, yetkililere çağrıda bulunuyoruz. Efendim bunun bir de A planı varsa B planında bahsettiğim şekil ve suretlerle bir kalem daha açarsanız sair kardeşlerimiz de bu sistemden, bu güzel sistemden istifade, güzel derken yani bu şekilde insanlara daire vermek güzel. Ama ödemesini de İslam esas alarak yapmış olursak işte o mutlak manada güzel bir sistem olur kardeşlerim. Allah Teala bütün kardeşlerime içinde barınacakları, İslam evi yapacakları evler, haneler nasip eylesin, ihsan eylesin.